Herkese merhaba arkadaşlar. Selin'in tarifine hoş geldiniz. Bugün sizlerle keçi sütünden yoğurt mayalayacağız. Öncelikle önceden kaynattığım 1 litre sütümü ılımaya bırakmıştım. Parmağımızı 8 saniye içerisinde bekletiyoruz. Eğer parmağımız yanmıyorsa mayalanmaya hazırdır. Baktım şu an tam olarak kıvamında. O yüzden mayalamaya başlıyorum. Mayamdan yalnızca bir tatlı kaşığı kullanıyorum. Üzerine de birazcık süt ilave ediyorum. Ilıtmış olduğum sütü. Sonra güzelce pürüz kalmayana kadar çırpıyorum. Sonrasında iyice çırptıktan sonra mayalayacağım kavanozun içerisine sütümü boşaltıyorum. Ben sütün kaymağını kesinlikle ayırmıyorum. Kaymağıyla birlikte mayalıyorum. Daha özlü olduğunu düşünüyorum yoğurdumuzun. Bu nedenle bu şekilde mayalamaya devam edeceğim. Sütümüzü ilave ettikten sonra üzerine çırpmış olduğumuz maya ve sütü karıştıra karıştıra ilave ediyoruz. Sonrasında kavanozumuzun üzerine bir mendil sabitliyoruz. Üzerine de süzgecimizi koyuyoruz. Güzelce sarıp sarmalıyoruz. Eğer yaz günlerindeyse çok fazla sarmamıza gerek yok. Yaklaşık 6-6,5 saat kadar bu şekilde bekletmemiz yeterli oluyor yoğurdumuzun mayalanması için. Sonrasında bakıyoruz, kıvamı eğer yerindeyse bir gece kadar dolapta bekletiyoruz. Bir gün bekledikten sonra dolaptan çıkarıyoruz ve tam kıvamında. Afiyet olsun arkadaşlar.